O bir deryaydı. E, bu dünyadan geldi geçti. Bu uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece dedi ve gitti.
Şarkılar söyledi. Aşık Veysel şarkıları söyledi. Çok güzel geçti.
Güzelim etmez, güzelim etmez, bu bendeki aşk olmasa.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, engellilerden oluşan bir orkestrası var. E, adı İSEMX. Bu orkestrada gerçekten son derece profesyonel kardeşlerimiz yıllardan beri emek vererek e, çalışıyorlar. Biz de bu günü onlarla beraber planlamak istedik. Onlar çaldılar, söylediler.
E, Aşık Veysel e, bir de kendisi de görme engelli olduğu için bizim için ayrı bir <laughs> önemi var Aşık Veysel'in. Buruk da olsa gururluyuz.
Benim için de çok önemli oldu. Çünkü ben e, aklım başıma erdiği günden beri e, Aşık Veysel şiirlerinle uyandırılan bir çocuğum. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Fevkalade güzeldi. Ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık demek istiyorum. Çok duygulandım.
Engelliliğin e, hiçbir engel oluşturmadığını, mücadelenin karşılığında neleri başarabileceklerini aslında Aşık Veysel'in hayatı bizlere anlatıyor.